Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün aradığınız video ayağınıza geldi diyebilirim. Bugün sizlerle beraber TikTok'taki beğenileri, takipçileri, izlenmeleri, abi birçok şeyi şifre vermeden tek tıkla yapabileceğiz. Öncelikle görüyorsunuz bir deneme hesabımız var ee, ve videomuz var. Videomuz elli dört bin izlenmiş. Beğeni de üç yüz doksan dört. Şimdi bu beğeni biraz daha yükselteceğiz. Arkadaşlar zaten takipçi olsun, beğeni olsun, izlenme olsun, bunların hepsini güçlü bayiniz nokta com'dan temin ediyorum. Açıklama kısmında link var, başlık kısmına bir defa tıkladığınızda hemen aşağıda linki göreceksiniz. Bizim öncelikle sisteme kayıt olmamız gerekiyor. Direkt hızlı üyelik kısmına geliyoruz. Burada sizlere şöyle bir şey söylemek isterim. Sistemi uzun süredir kullanmaktayım. Girin eski videolarımıza bakın. Yine bu sistemi göreceksiniz. Yani güven konusunda hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Kullanıcı adı yerine yani direkt sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adı giriyorsunuz. TikTok kullanıcı adınız değil. E-posta ve şifre üye ola basıyorsunuz. Anında üyeliğiniz gerçekleşiyor. Hemen girişimizi yaptık. Zaten uzaktan bir sisteme baktığımızda sistemin ileri seviye gelişmiş bir sistem olduğunu kendimiz de görüntüleyebiliyoruz. Çünkü aklımıza gelebilecek tüm sosyal medya platform paketleri var ve birazdan göreceğiz paket fiyatları da o kadar ucuz ki gerçekten bana hak vereceksiniz. Ondan önce bizim bir bakiye ihtiyacımız var. Direkt bakiye ekle kısmına geliyoruz. Ödeme yönteminde kredi kartı, banka kartı, havale şey havale F D yok da kredi kartı, banka kartı mevcuttur. Biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Artık her şey online olmuş. Direkt tutarı git giriyoruz. Ad, soyad, adrese A S D bir iki üç de yazsak olur, fark etmez. Telefon numarası, ödeye basıyoruz ve anında ödememiz gerçekleşiyor. Hemen TikTok için beğeniye bakacağız. Sadece beğeniye de bakmayın. Takipçi olsun, izlenme olsun, yorum olsun, canlı yayın izleme, mavi tikli yorum, kaydetme, paylaşım. Abi her şey var. P K savaş puanı bile var. Yani biriyle P K atıyorsunuz ya, direkt buradan puanınızı anında yükseltebilirsiniz. Hemen beğeniye geldik ve bakıyoruz ki bin adet beş T L. bin adet. Abi görüyorsunuz. Ben bir şey demiyorum. <laughs> Gerçekten ben bir şey demiyorum. Görüyorsunuz, gözler önünde. Garantili öneririm, açık söyleyeyim ben sizlere. O biraz daha iyi arkadaşlar. E, seçtik. Link diyor. Link yerine direkt kullanıcı adımızı şey, e, videomuzun bağlantısını gireceğiz. Direkt yapıştır dedikten sonra miktar diyor. Bir yirmi adet deneme amaçlı gönderelim. Sipariş oluştur dediğimizde siparişimiz oluştu. Ne alıyorsak alalım. En fazla iki üç dakika içinde geliyor. Herhangi bir bekletme, iptal etme söz konusu da olamaz. Öyle bir sistem olsaydı emin olun sizlere asla önermezdim. Ki eğer ki bir şey olsa örnek veriyorum. Destek sistemine geliyorsunuz. Yazıyorsunuz, anında sizlere dönüş sağlanıyor. Ee, hemen bakalım, üç yüz doksan dört beğenimiz var. Dediğim gibi genelde iki üç dakika içinde geliyor. O yüzden tamam. O yüzden şöyle bir şey yapalım. Videoyu durduralım. Video uzamasın diye hem de siz sıkılmayın. Tüm beğeniler gelsin. Gelen beğenileri görelim. Sonra videomuzu tamamen kapatırız. Dostlarım videomuzu kapatır kapatmaz da anında beğeniler geldi ve bizler yirmi adet göndermiştik. yirmiden biraz daha fazla geldi. Bu her paket için geçerli. İzlenme, takipçi, beğeni her paket için ne kadar alıyorsanız biraz daha tık fazlası geliyor. Güzel bir sistem. Sizlere dediğim gibi gönül rahatlığıyla önerebildiğim bir sistem. Açıklama kısmında link var videomuz. Buraya kadar da bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım hoşçakalın.